Arkadaşlar merhaba. Bugün çok sürpriz bir kitapla karşınızdayım. Bu kitabı beğeneceğinize eminim. Hemen şimdi okumaya geçelim. Bugünkü kitabımızın adı Mutsuz Kedi Dila. Merhaba, benim adım Leyla. Size bir hikaye anlatacağım. Beğenirseniz ne ala. Etrafımda bunca hayvanı görünce hepsini ben toplayıp getirdim sanmayın. Her birinin burada olması tesadüf eseri. Sinek pencere açık unuttuğum bir gün uçuverdi içeri. Örümcekse bir sabah 7'de bacadan aşağı indi. Kedi yılışa yılışa içeri girdi yağmurlu bir günde. Köpeği kim bilir kim bırakmış arka bahçeme. Kuşu kardeşim hediye etti, balığı ise uzaklardan bir kuzen. Fare, kurbağa, kirpi kurtulamadım gitti. Tümünü besliyorum mecburen. Kolay mı sandınız bunca hayvanla aynı evde yaşamayı? Hele benim gibi yaşınız olduysa 86. Onları beslemek, yıkamak ve uyutmak işin kolay tarafı. En zoru tuhaf kişilikleriyle uğraşmak. Ne de olsa her birinin huyu suyu farklı. Mesela kedim Dila, bir bilseniz ne kadar da mutsuz. Mutsuz kedi mi olurmuş demeyin. Vallahi de mutsuz, billahi de mutsuz. İnanmazsanız anlatacağım hikayeye kulak verin. Dila nasıl da mızmızdır, anlatamam. Acıkınca acıktım diyene başlar ağlamaya. Onu susturmak için herkes koyar önüne ne bulursa. Kendini tutamaz, doyduğunu anlamaz bizimki. Silip süpürür mama kabındaki tüm yiyecekleri. Ne çok bahanesi var mutsuz olmak için. Bu kez de ucunu kaçırdı Dila yiyip içmenin. Can sıkıntısı en kötüsü. Yok mu bu dertten kurtaracak Dila'yı? Bir sihirli değnek ya da bir büyü yok etse bir anda bu bunaltıcı havayı. Uykusu gelen biri ne yapar? Sizi bilmem ama bizim Dila ağlar. Gerçi herkes huysuzlaşır azıcık ama bu kadar da olmaz ki. Gözyaşlarına yazık. Bu böyle sürüp gitti aylarca. Fakat sabrımız taştı sonunda. Doğrusu onun mutsuzluğunu artık pek aldırmıyoruz. Akan gözyaşlarıyla ister bir göl olsun, ister bir havuz, hiçbirimiz Dila'yı umursamıyoruz. Bizim Dila susamış geçenlerde. Bana su verecek kimse yok mu bu evde diye seslendiyse de malum herkesin kulakları tıkalı artık Dila'nın isteklerine. Dila'ya su getiren olmayınca çaresiz akvaryumdaki suyu içti. Hepimiz gördük olan biteni aslında ama her şey öyle hızlı geçti ki seslenecek vakit yoktu vallahi. Dila susuzluğunu gidereyim derken balık Sefa da akvaryumda salına salına gezerken kedinin boğazına kocaman bir balık kaçacağı kimin aklına gelirdi? Görünmez kaza diye işte buna denir.
Yok yok, hikayenin sonu kötü değil, merak etmeyin. Ne de olsa bu evdeki herkes birbirinin dostluğundan emin. Önce şaşırdı tabii. Sefa azıcık da korktu. Telaşla Dila'nın midesine döndü durdu. Sonra baktı Sefa işe yarıyor bu gezinti. O döndükçe ileri geri Dila gıdıklanıyor. Kendisine tutamayıp kıkır kıkır gülüyor. Ta o günden beri tam ağlamaya başlayacakken Dila balık Sefa cup diye giriyor. Mutsuz kedinin içine. Küçük bir gezintiye çıkıyor dostunun midesine. Meğer Sefa da sıkılırmış tek başına akvaryumda oturmaktan. Bir arkadaşı güldürmek gibisi var mı? Burada işe yarıyorum en azından. Serinin diğer kitapları: Öfkeli Örümcek Rıza, İnatçı Kirpi Mina, Bilmiş Fare Tuna, Korkak Kuş Sema, Kıskanç Kurbağa Eda, Tembel Balık Sefa, Utangaç Köpek Kaya, Sabırsız Sinek Feza. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Güle güle.